Merhaba değerli izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımız bugün sizlere turizmin başkenti Antalya'dan sesleniyoruz. Diş hekimi Gamze Hanım'la beraberiz. Şimdi kendisiyle günlük mesailerinden kısa bir söyleşi yapacağız. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz Sinan Bey. İyiyim, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok sağ olun. Size de kolaylıklar dileyelim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Şimdi ağız diş sağlığı tabii çok önemli bir konu. Çeşitli hizmet başlıklarınızda konuşacağız.
Evet.
Sizi kısaca önce bir değerli izleyicilerimize eğitim hayatınızda bir tanıtalım.
Hı hı. Tabii, e, Gamze ben. Atatürk Üniversitesi'nden iki bin on dokuzda mezun oldum. Mezun olduktan sonra bir süre Antalya'da çalıştım. Daha sonra e, çeşitli eğitimler aldım. Bir dönem İstanbul'daydım. Sonrasında üç yıldır Antalya'dayım.
Hı.
Hayalim olan muayenehaneyi kurdum.
Güzel.
Aslında burada butik bir şekilde hastalarıma hizmet veriyorum.
Şimdi sizi biraz farklı kılan, özellikle sizin de tercih ettiğiniz teknik bir çalışma var. Ee, sizi teknolojide tabii takip ederek ilerleyen bu süreç nedir?
Hı hı. Hı hı.
Değerli izleyicilerimize onu anlatırsanız seviniriz.
Tabii ki. Ee, çalışma sistemim birazcık daha farklı. Mikroskop altında diş hekimliği işlemi yapıyorum. Ee, aslında çalıştığımız alan, e, küçük ve karanlık bir alan ve sadece çıplak gözle yaptığımız tedaviler bazı noktalarda yetersiz kalabiliyor verdiğimiz hizmetler için.
Hı hı.
Bu noktada, e, daha ayrıntılı görerek aslında çalıştığımız alana biraz daha hakim olmuş oluyoruz.
Hı hı.
E, tedavi hizmetini de güzelleştirmiş oluyor. Aynı zamanda mikroskop tedavileri.
Güzel. E, randevuyla mı çalışıyoruz ve yaş kategorimiz nedir?
Randevuyla çalışıyorum genelde. E, Genel diş hekimiyim. Çocuk hastalara da hizmet veriyorum. Yetişkin hastalarım da var.
Hı hı.
Genelde genç yetişkin şu andaki hasta popülasyonum ama dediğim gibi çocuk ve daha ileri yaştaki hastalara da hizmet veriyorum.
Şimdi tabii Antalya deyince biraz turizm noktası, yabancı konuklar da var. Geliyorlar mı? Tercih ediyorlar mı?
Evet, yabancı misafirler oluyor ama, e, şu anda genel olarak burada, e, yerel halka, e, butik bir hizmet sağlıyorum.
Hı hı. Peki. Şimdi ağız diş sağlığı çok önemli. Ee, önerileriniz ne olacak vatandaşlarımıza?
Hı hı.
Yıl içerisinde dikkat etmemiz gereken şeyler neler?
Burada, e, bazen bizler hasta olarak çok fark edemeyebiliyoruz ama mutlaka profesyonel bir açıdan rutin kontrollerini yaptırmalarını çok öneririm.
Peki bir de şöyle hizmet başlıklarınızı öğrenelim. Neler yapıyoruz burada?
Klinikte aslında burada e, dolgular, kanal tedavileri, implant tedavileri, gülüş tasarımı, laminalar, e, diş hekimliğine dair her türlü tedaviyi sağlıyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi güncel kalmak çok önemli. Siz kendinizi bu doğrultuda nasıl yönlendiriyorsunuz? Çeşitli eğitim, seminer, toplantılar oluyor mu sizde?
Tabii tabii ki. Ee, özellikle diş hekimliğinde bu bahsettiğiniz konu çok çok önemli. Mutlaka birçok tedaviyle ilgili zaten güncel olarak kurslar, eğitimler sürekli aslında düzenleniyor.
Peki size teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. E, ilerleyen zamanda inşallah farklı bir teknik, farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Tabii ki.
Sağ olun.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim.